Tabii ki hatırlıyorum, 6-7 yaşındaydım. İlk gün olması yönüyle benim için çok zordu esasında. Alışık olmadığımdan dolayı zor gelmişti. Elbette ki Ramazan'ın gelişini esasında biz evimizde çok iyi hissediyorduk. Çünkü evimizde bir telaşe yaşanıyordu. Nedir o telaşe? İşte yufkalar yapılır, Ramazan hazırlıkları yapılır. Rahmetli annem komşularla beraber işte günler öncesinden bir yerde toplanırlar, yufka yaparlar. İşte yiyecek, içecek şeylerin teminiyle alakalı bir hazırlık içerisine girerlerdi. Ben buradan anlıyorum. Bir de gece birkaç gün öncesinden bir davul sesi böyle gelmeye başlar. Evimizde ayrı bir hazırlık yaşanır. İşte konuşulur, nasıl olacak, nasıl bitecek. İşte bu sene işte oğlumuz Mehmet oruca başlayacak. Bakalım tutabilecek mi, tutamayacak mı? Ama tutar gibilerden böyle teşvik edici sözler söyleniyor. Ben de bunu hatırlıyorum. Ramazan'ın esasında böyle bir yönü var. Tabii Ramazan deyince sadece bu değil, aynı zamanda sahuru düşünmemiz lazım. Sahur deyince benim aklıma rahmetli annem gelir. Herkesin annesi gelir. Sahurun kahramanları kanaatimce annelerdir. Çünkü yaz, kış demeden o gecenin karanlığında kalkarlar. O günkü şartlar biraz daha ağırdı. İşte kahvaltılık hazırlayacak, yemek hazırlayacak, bir börek yapacak, işte bir belki bir makarna yapacak, hoşaf yapacak vesaire, çay hazırlayacak. Herkes mışıl mışıl uyurken onlar kalkarlar, hazırlık yaparlar. Şefkatleriyle, merhametleriyle, fedakarlıklarıyla kendilerini gösterirler. Bundan dolayı ben sahurun kahramanları annelerdir diyorum. Sonra gelir o şefkatli sesleriyle, mübarek sesleriyle yavaş yavaş her birlerimizi kaldırır. Sofranın başında toplanırız. O şartlar içerisinde sahurumuzu yaparız. Derken sabah namazı, işte ondan sonra mukabeleler başlar. Camide babam erkeklere mukabele okur. Ablamlar bayanlara ayrı bir saatte mukabele okur.
Derken işin en heyecanlı tarafı iftar vakti yaklaştığı zaman çevremizdeki komşularımızın çocuklarıyla beraber bizim zamanımızda top patlardı. İftarda ve sahurda topla haber verilirdi. O böyle köyün dışındaki topun atıldığı bir tepecik vardı. Oraya giderdik. Elimizde işte ekmekler, peynirler, zeytinler, börekler, ne varsa yani böyle ufak tefek. O topun patlamasını beklerdik. O andaki heyecanı gerçekten çok farklı. İşte 10 dakika var, 7 dakika var, 3 dakika var, 1 dakika var. Hemen top atan işte beyefendinin uzaklaşın sesiyle uzaklaşırız, top patlar ve herkes bu sefer o sevinçle ellerinde, evlerinden getirmiş olduğu şeyleri atıştırmaya çalışır. Hemen oradan camiye koştura koştura gideriz. Çünkü caminin önünde musalla taşında da işte cami cemaati evinde o gün ne pişmişse börek çörek adına herkes bir şeyler getirmişlerdir. Peynir, zeytin. Akşam ezanı okunur okunmaz onlar atıştırılır. Sonra namaz kılınır. Namazdan sonra herkes bir koşuşturmayla o gözümün önünden hiç gitmez böyle. Herkes camiden çıkan herkes böyle adeta koştura koştura çünkü evlerde bir iftar hazırlanmış. Beyler beklenmektedir. Camiden gelecek olan beyefendiler beklenmektedir. İşte iftarlar böyle yapılır. Bizim evimizin iftarlarında eksik olmayan bir özellik vardı. Babam caminin imamı olduğundan dolayı çok da misafir denk gelirdi. Babam onları da alır mutlaka akşamları. Yani Ramazan'ın nerede yarısından fazlası evimizde böyle bir misafir olurdu. Bu sefer teravih heyecanı başlıyor ki çocukluğumda hiç unutamadım, çok önemli. Teravih dediğimiz bütün köylü, herkes katılır. 3 tane cami var, tıklım tıklım dolar böyle. Gençler, çocuklar, gerçekten çok böyle müthiş bir şekilde, hatta bayanlar, cami dolar yani böyle teravih. Rahmetli babamın tabii teravihi kıldırma şekli vardı. Çok orijinal bir teravih kıldırma şekli vardı. Çok ciddi bir hafız, güzel bir hafız, kuvvetli bir hafızdı. Böyle mesela bir akşam Hakim ile biten ayetleri okur teravihte. 20 tane ayet Hakim ile biter. Diğer akşam Alim ile biter. Diğer akşam Alemin ile biter. Diğer akşam Kerim ile biter gibi. Bu manada bütün Ramazan'ı her akşam ayrı ayrı olmak şartıyla her gün bu ayetleri böyle aynı biten ayetleri okur. Cemaatin de bu çok hoşuna giderdi. Çok tatlı bir okuyuşu, kıraat da vardı. Teravihin böyle çok hoş. Teravihten sonra işte o köy meydanında, kahvehanelerde herkese o heyecanlı yani böyle çaylar içilir. Derken böyle bir Ramazan'ı idrak etme söz konusu gerçekten. Çocukluğumuzdan beri bunu doya doya yaşamaya çalışıyoruz.
Şimdi bayram dediğimiz zaman bayramdan bir gün önce veya bilemedin bazen iki gün önce İzmir'de okuyan ağabeyim o gelirdi, onu beklerdik ve herkesin işte dışarıda olan akrabası, evladı vesaire varsa onlar beklenir. Onun heyecanı, işte gözlerimiz köşededir. İşte minibüsten inecek olan o misafir gelecektir. İşte koştura koştura onu karşılayacağız. İşte o gelmiş olacak, böyle bir şey. Fakat ben çocukluğumda maalesef bazı bayramları buruk olarak hatırlarım. Onun da sebebi şu. Rahmetli babam 163'ten çok yargılandı. Gerçekten dini hassasiyetleri olan, gayretleri olan, talebe yetiştirilme noktasında çok gayret eden, bundan dolayı da böyle o günün şartlarında da maalesef diyelim, bayramdan önce, birkaç gün önce çoğu bayramda ben bunu yaşamışımdır. Bir tebligat gelir. Bayramdan sonra falanca gün işte mahkemeniz var veya savcılık çağırıyor veya işte bu şekilde. O bayram bize böyle bu manada maalesef iyi olmazdı. Buruk geçmesine sebebiyet verirdi. Yani o gün içinde, bugün içinde aynı şeyler devam ediyor zannediyorum. Bundan dolayı da bayramda bayram yerleri kurulur, eğlence yerleri kurulur, dönme dolaplar kurulur. İşte oraya gideriz. İşte bayramda şeker toplarız, para toplarız. Hele hele para veren amcaları, aileleri hiç unutmayız. Bir dahaki bayramda arkadaşlarla plan yaparız. Hemen oraya gidelim. Çünkü onlar para veriyor. Bundan dolayı bayramlarda imkan ölçüsünde para vermenin çok daha faydalı olacağını, çocukları bu manada çok ciddi şekilde sevindirmemiz gerektiğine inanıyorum ben. Gerçi biz çocukluğumuzdan beri okul hayatı başladığı andan itibaren Ramazanları genelde hep dışarılarda yaşadık. Sonraları biz beklenir hale geldik. İşte bazen bayramdan önce, bazen de bayramın birinci ve ikinci günü gitme durumu oluyordu. Ama şu son 4-5 yıldır malum Ramazanlar biraz daha farklı yaşanıyor. Gurbette yaşanıyor. Fakat sağ olsun gurbetteki ensar abi ve ablalar hicret etmiş olan, cebri hicrete mecbur kalmış olan arkadaşlarımızı yalnız bırakmadılar, bırakmıyorlar. Onları iftarlara aldılar, sahurlara aldılar.
Onlarla yakından ilgilendiler. Ben bunlara şahidim. Gerçekten bundan dolayı çevremde bulunan bütün davet eden abilerimize, ablalarımıza şükranlarımı sunmak istiyorum. 4-5 yıldır bir gurbet yaşanıyor Ramazan'da. Aileler parçalandı. Anneler, babalar birbirlerinden ayrı. Bir kısmı hapiste, bir kısmı gaybubette. Bir kısmı dışarıda, bir kısmı içeride. Bu manada buluşulamamış, çoluk çocuk buluşamamışlar. Bundan dolayı böyle bir gurbet yaşanıyor. Ümit ediyoruz inşallah en yakın zamanda bütün aileler birbirine kavuşur. Bu istikamete Cenab-ı Hakk'ın o engin rahmetiyle karşı karşıya kalınır. Hakiki bayramlar inşallah yaşanmış olur diye düşünüyorum. Estağfurullah, Ramazan esasında melekleşmenin diğer bir adı. Yani Ramazan'ı hakkıyla yaşayanlar melekleşmeyle arasında bir ramak kalmış sayılır. Ramazan'ın ruhunu kavrayamayanlar Ramazanlaşmaktan mahrum kalırlar. Bundan dolayı bence sahura mutlaka kalkmak, orucu hakkıyla tutmak, iftarları mutlaka ya birisini davet etmek ya bir tarafa gitmek, mutlaka arkadaşlarla beraber. Hele hele etrafımızda talebeler varsa, hele hele böyle zorda olanlar varsa, mahzun olanlar varsa, mükedder olanlar varsa, ayrı olanlar varsa, yalnız başına yaşayanlar varsa, yaşlı olanlar varsa onlarla beraber yaşayabilirsek, teravihin hakkını vermek gerekiyor. Bir daha ele geçmeyecek fırsat esasında bunlar. Mukabele dediğimiz, hatim dediğimiz, onlara da dikkat edersek bence Ramazan'ın hakkını vermiş oluruz. Bu istikamette de inanın Ramazanlaşan ruhlarımızın bayramı da farklı olacaktır diye düşünüyorum. Bu arada her tarafta yapılıyor. Benim çevremde de yapıldı. Ben de katıldım. Yerli insanlarla beraber mesela iftar etme durumu söz konusu. Hatta birisinde fakire ezan okuttular. İşte iftar vakti geldi. Çok kalabalıktı. Çok güzel dostlarımız, yerli dostlarımız vardı. Ben de ezan okudum. O ezan okuma esnasında dikkatimi çeken bir şey, bütün Almanların, yerli bu güzel insanların ezanı o kadar pür dikkat içerisinde dinlemeleri benim esasında dikkatimi çekmişti. Bir başka hususu da şöyle arz edeyim. Ramazan içerisinde yapılması gereken en önemli hususlardan bir tanesi yardımlaşma meselesi. Hiç ona değinmedik. Yardımlaşma Ramazan'ın sanki ruhunda var. İnfak var, zekat var. Ben ilk defa zekatı çocukluğumda rahmetli babamın işte Ramazan'ın son 15 günde, 15 gün geçtikten sonra Her birerlerimizi bir odaya toplar. Zarflar getirmiştir. Sonra paraları çıkarır. Çok cömert bir insandı. Gerçekten mağdur olanları çok böyle takip ederdi. Anneme, rahmetli anneme işte o zarfların içerisine paraları koyar. İşte şunu şu teyzeye, isimlerini zikretmek istemiyorum. Şunu şuna, bunu buna, böyle onlarca yani zarfı herkesin durumuna göre onları memnun edecek şekilde, yani zarfı açtıkları zaman içlerinden tebessüm olacak ve belki de gözyaşlarının akmasına vesile olacak. Allah razı olsun. İşte onları gözetleme, onları kollama, onların ihtiyacını görme adına ben ilk defa orada hissettim bunu. Ve bunu anlatır. Allah'ın bize vermiş olduğu bu paralarda fakirlerin de üzerimizde hakları vardır. Onlara da Cenab-ı Hakk'ın emri olan bu zekatı vermemiz lazım. İlk defa böyle o sevinci, evimizde o sevinci yaşıyordum. O zarflara paralar konurken annem işte götürüp gelince o kadar memnun oldu ki, o kadar teşekkür etti ki, böyle içinden gele gele Allah razı olsun dedi ki, bu ifadeleri duyunca ne kadar güzel bir şeymiş meğer bu zekat, bu yardımlaşma. Gerçekten toplumda yardımlaşma ruhunun geliştirilmesi adına çok önemliydi. Rahmetli babamın bu konuda öncülük ettiği, bütün Ramazan'ı çok güzel yaşadığı, mübalağa saymayın, melekleşmenin bir ramak öncesinde duruyor gibi. Yani sahurda inanın birkaç lokma, iftarda birkaç kaşık, çok az yer, böyle tamamen kendisini ibadete verir. Tamamen sohbetlere ayırır. Her gün vaaz etmeye durumu vardır. Onun kıvrandığını görürdüm böyle. Bugün şunu anlatacağım, bugün şunu nasıl anlatacağım. Yani böyle toplumun ihtiyacı olan şeyleri gece gündüz, yani Ramazan'da yani tamamen hani camide geçirir, Kur'an-ı Kerim'le, mukabelelerle, sohbetlerle böyle çok güzel bir şey görmüştüm ben. Evimizde iyi bir Ramazan havası yaşanıyordu. Kur'an-ı Kerim'lerin okunması, gerçekten bir sükunetin oluşması. Bu benim için büyük bir şans, büyük bir talihti. Rabbime böyle bir ailede neşet ettiğim için sonsuz şükürler ediyorum. Ve her bir ailelerimizin de böyle olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum.